Gece yarısı sessizliğinde ansızın çalan bir telefonun geçmişin sırlarını ortaya çıkarabileceğini kim tahmin edebilir? Bazen beklenmedik anlarda gelen çağrılar, unuttuğumuzu sandığımız anılarla yüzleştirir bizi. Bu gece Leyla tam da böyle bir çağrı alacak. Bu saatte kim olabilir ki? Alo. Merhaba Leyla. Aradan uzun zaman geçti, değil mi? Kim, kimsiniz siz? Şaka mı bu? Bu saatte beni niye arıyorsunuz? Beni hatırlamıyor musun Leyla? Yıllar önce gece yarısı yaptığımız konuşmaları, o sırlarımızı. Hayır. Hayır, bu mümkün değil. Sen, sen nasıl? Sen öldün. Öldüm mü? Yoksa senin zihninde mi kayboldum? Belki de seni bekleyen o mektup gibi bir şeydir bu konuşma. Yıllarca açılmayı bekleyen bir sır gibi. Bu mümkün değil. Bu sesi unutmadım. Ama sen öldün. Peki, peki ne istiyorsun benden? Neden şimdi arıyorsun? Zaman geldi Leyla. Geçmişle yüzleşme zamanı. Hatırlıyor musun? O geceye ait o son sözlerimizi? O cevapsız kalan soruyu. Evet. Ama o sadece bir anıydı. Bitti ve geride kaldı. Anılar asla gerçekten kaybolmaz Leyla. Bazen geri döner. Gecenin tam bu saatinde seni bulur. Ama endişelenme. Bu yalnızca bir hatırlatma. Alo? Alo? Bu... Bu nasıl mümkün olabilir?
Bazen geçmişimizde kalması gereken sırlar aniden karşımıza çıkar. Tıpkı gece yarısı gelen bir telefon gibi. Zamana yenik düşmemiş hatıralar, cevaplanmamış sorular bizi bekler. Peki ya siz? Geçmişten gelen bir telefonla yüzleşmeye hazır mısınız?